Merhaba arkadaşlar, ben Yiğit. Ve şimdi Blur'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yükleniyor arkadaşlar. Lütfen bekleyiniz. Bir türlü de yüklenmeden yüklendi.
Previously on Blur.
yüzde üçünü tamamlamışız. O da bir şey yani. Bunu full yapmışız. Ha, buna geçelim. Bir bakayım. Ha, tamam, devam. Ha, videoda tamam. O zaman arabamız ne olsa o yeri ben biliyorum. Arabamız bu olabilir. Evet, bu olur. Orada kaymaz hep. Orada toprak yok. Bildiğim kadarıyla. Arkadaşlar belki şu an tam ekran olmayabilir ya da tam ekran, hatta daha fazla ekran olabilir, duvar falan gözükebilir. Şimdiden söylüyorum. Ve arkadaşlar video birden durabilir. Çünkü ben bir tane proje ödevi için fotoğraf çekiyorum. Belki onlar yer kaplıyor olabilir. Bilmiyorum. Neyse işte şimdiden söyleyeyim dedim arkadaşlar. Başlıyor. Şu an dokuzuncuyuz. Lan sen benim geçeceksin. Sen benim geçeceksin. Geç. Geçti bile. Abla abla bize tamir mi geldi? Al işte. Altıncı olduk. Hadi şu bombayı aldık mı? Olduk mu? Olduk. Ne oldu lan? O ikinciyiz. İkinci olduk. Aha, elektrik çarptı diyecektim. Çarpmadı. Arkadaşlar şu an ikinciyiz. İyi. Allah. Ya dördüncü olduk lan. Üçüncüyüz. Çık lan. O nasıl takıldık ya? O nasıl bir takılmadır? Oğlum bomba geliyor, bomba geliyor. Beni yedin. Bu oyun benden ne istiyor?
Birinci olmamı istemiyor. Anladım. Da ne istiyor benden? Onu anlayamadım. Neyse işte dördüncü olduk. Bu da bir şey. Belki de. Üçüncü olmak daha iyi. Neyse biz birazdan üçüncü oluruz. Hatta ne? Aha iki olduk. İki olduk. İyi, iyi ilerliyoruz. Oldukça kaymamaya çalışıyorum. Ay! Oğlum ne oldu lan? Arabaya bir şey oldu. Oğlum birileri mi vuruyor bize yoksa bana mı öyle geliyor? Üçüncü olmuşuz lan. Oğlum herkes bizi geçiyor lan. Lan vurmasana. Hoppala. Ha ha ha. Of biz yandık. Yedinciyiz. Yedinci mi? Ya inanmıyorum ya. Beşinciyiz. En az üçüncü olmalıyız. Şu an araba ölüyor. Söyleyeyim dedim. Hatta kalp sesi çıkıyor. Oy son anda. Yani şunu aldık mı ve vurduk mu? Ya al işte. Ama birinci olduk. Birinci olduk. Birinci olduk. Harika bir haber. Umarım arabaya bir şey olmaz. Ada geçmiş biri bizi. Neyse ikinciyiz. Birinci olduk tekrar. İkide bir değişiyor. Şu anda acayip tırsıyorum bir şey olacak diye. Bak biri mesela bize ateş etmeye çalıştı. Ateş edemedi. Hem bize bir tane bundan lazım. Ha iyi. Korumamız la- korumamız var. Ve finish. Finish. Sonunda be. Sonunda. Hayalleri olan, sadece hayalleri olan bir çocuktu. Ama şimdi birinci oldum. Oo, adım gözüktü. Ama ekrandan yansıyor. Online mi var bunun? Adam Blur'un online'ı varmış. Devam de. Kalp ritmi gibi bir şey gösteriyor.
Ha, fanlarımızdan puan kazanıyoruz. Yani kaç kez kazanırsak fanlarımız bizi o kadar seviyor. Ve level atlıyoruz öyle. Level atlayarak da şey oluyor arkadaşlar. Şey oluyor. Al işte. Neyse işte level atlayarak da yeni arabalar kazanıyoruz. Ne oynasak diye düşünüyorum. Hadi yeni yarış diyelim. Ne oluyor ya?
You need to know about fan targets.
Ha, yeni yarışa başladığımızda böyle oluyor herhalde arkadaşlar.
You can find details on these in the pre-event screen. Drive skillfully and battle hard to earn as many fans as you can.
O arabaya bak. Ha, bizim arabanın aynısı değil mi bu?
Hit the fan target to earn yourself an extra life.
Ha değilmiş, bu değil. Birinci olmuş ya. Adam birinci olmuş. Oo, burayı biliyorum. Burası toprak. Şimdi toprakta gidebilecek bir araç lazım bize. Bunun gibi. Hem canı da yüzde yüz çarparsak bir şey olmaz. Bence iyi bir araç seçimi. Belki sizin için farklıdır ama benim için iyi bir araç. Oy, birinci oldum da bayağı bir rahatladım. Arkadaşlar video birden kendini durdurabilir, söylediğim gibi kısa olabilir. Ama yine onu YouTube'a atacağım. Umarım durdurmaz. Üzülüyorum. Öyle video mu olur? Yani çok kısa video mu olur? Hadi. Ve başladı. yirminciyiz. yirmi kişiyle yarışıyorum. on beş kişiye saldırdım. Ben de yirmi kişiye saldırdım. Lan oha lan. Bu araba farklı bir şeydi sanki. Bu araba çok yavaş gidiyor. Oğlum lan bu araba çok yavaş gidiyor. Ben neden bunu seçtim? Hemen şu elektriği aldım mı tamamdır. Tamam, öndekine elektrik çarpacak. Yani şu bombayı da aldım mı? Aldım. Hemen birine ateş edeceğim. Ve bir bomba da benden gelsin. Adam bomba yemişti zaten. Bir bomba da benden gelsin. Şunu alalım. İkisi oldu. Biri ıska. on sekizinciyiz. Hatta on yedinciyiz. Bayağı bir arkadayız. Iskaladı. Sen bana mı vuracaksın lan? Bayağı bir hız lazım şu an bize. Bayağı bayağı bir hız. Oy! Sıyırdı. onuncu olmuşuz. on bir neyse. İyi yine de. Şimdi birini geçerim. on. Ha dokuz olduk. Hadi yapabiliriz. Yapabiliriz. Aha bize biri ateş etti. Bir buçuk canımız gitti. Lan sen beni geçme. Geçme abi. Ah! Oğlum bak git.
Gitmeyin. Gitmeyin. Hayır, benden önde gitmeyin. Benden önde değil. Benden önde gitmeyin. Hayır. Neden? Neden? Bir daha bu arabayı seçmeyeceğim. Şu koruma kalkanı yüzünden onu atamıyorum. Yoksa tabii atacaktım. Hem bir arabaya şey atmalıyım, bomba. Ve aha, dokuz dokuzuncu olduk. Hadi devam. Hadi devam. Hayır, on bir mi? on bir olamaz. on bir olmaz. Hemen elektriği attık mı? Attık. Allah! Neyse. Kısmet değilmiş. Ya hiç o birden bomba çıktı önüme. Hadi hadi hadi. Bize acayip hız lazım. Acayip hız. Al işte ya. Ben neyi almaya çalışırken neyi aldım? O küçük pembe ateşleri alacaktım ki hiçbir şey alamadım. Oo, bizim canımız bayağı düşmüş. Hem can doldurmalıyız. Heh, doldu. Ama on beş kişi de biraz fazla. Hızlı almaya çalışırken bomba gibi bir şey aldım. Aa, hayır hayır hayır. Oğlum. Siz beni mi geçiyorsunuz? Oha lan. Dibimden geçti. Altıncıyız. Altıncıyız. İyi. Hepsi de ıska. Bunlar adamlara yardırıyor. Biz şöyle geçelim. Buradan da devam edelim. Oh. Tamam, koruma kalkanı. İyi. Şu, ar şu arabaya geçtik mi zaten?
He, şuna bir bomba koyacaktım ki olmadı. Aha, birinciyiz. Allah! Elektrik çarptı. Ya sadece birinci olmak istiyordum. Hayır hayır hayır. Elektrik çarpmadı. Çarpmadı. Hadi finish. Hadi. Hadi ve finish. Bir finish daha. Oh be. Ay. Bugün de ikinci finish oldu. Biz bu oyunda giderek iyi, iyileşiyoruz. Ben bu oyunda giderek iyileşiyorum. Devam de. Ay, geberiyorum. Aa, seksen iki puan lazım sadece. Sonuncu olsak bile o kadar puan gelir. Tamam, sadece birkaç yarışta ikinci olmuşuz. Yani harika. yedi bin puan rekor gibi bir şey tamamlayacağız. Şu an bizim altı bin beş yüz kırk sekiz fanımız var. Ha, burası biraz tehlikeli. Çok hızlı bir araç seçmemeliyim. Bu yüzden bakalım. Çok ee, bakalım. Ee, güzel bir araç. Bunu seçeyim. Ya ama birinci olmak istiyorum. Çarpmamak da istemiyorum. İkisinin şey yok ortası. Bu yüzden maalesef bunu seçiyorum. Bir maç daha yaptık mı bitiririm. Ya bu da finish olsun. Bir numara. Bir numara olurum. Zaten iki kez birinci oldum. on dördüncü dakikada falanız. Ah. Arkadaşlar biliyorsunuz ki Görkem. Görkem dediğim, hani Görkem bir video çekiyor. İşte o PlayStation aldı arkadaşlar. Ha, bunda insanları vuruyoruz. Ya hiçbiri mi olmadı? Lan hiçbiri mi? Oh, bu çok zor bir yarış bana göre. Gerçekten. Neyse arkadaşlar, dediğim gibi. Ha, Görkem tanıyorsunuz. İşte o PlayStation aldı arkadaşlar. PlayStation aldı. Ee, ya oğlum bu yarışta ben çok kötüyüm. İşte PlayStation aldı dediğim gibi. Aha, birine hemen vurmam lazım. Yoksa beni oyundan atacak.
Hemen eğlendim. Neyse arkadaşlar, dediğim gibi Görkem PlayStation aldı. İşte şu an az önce orada yazdı çevrimiçi diye. Bu yarışı yapmadan duramayacağım. Tekrar. Of. Kaç puan almamız lazım birinci olmak için? seksen puan. Neyse geçelim. Hemen böyle. Of, ama bayağı bir puan lazım bize. Puan kasmamız lazım. Bayağı bir puan kasmak lazım. Nişan al. Ve hiçbiri girmedi. Aferin bana. Oğlum ben bu yarışmada çok noobum ya. Oha lan. Ha, bir tane daha vurdum. Kim bana ateş etti? Allah. Yes. Lan. Ne oldu? Oğlum biz adam öldürdükçe süre kazanmıyor muyuz? Çok üzüldüm bu yarışmaya. Neden kazanamıyorum lan ben bu yarışmayı? Neyse, fanlarımız arttı yine. Yeni item kazandık. Yeni item açılmış. Yeni itemler açılmış. Hmm, güzel. Oo, bu daha da güzel. Tamam. O zaman bu yarışmayı yeni arabamızlardan arabamızlardan biriyle yapalım. Diğer araba açılmadı mı? Açılmamış ya. Neyse, bu araba küçük ama hızlı. Blur'da, oyunda. Neyse işte. Arkadaşlar az önce Görkem bir mesaj gönderdi bana. Video dedi. Video mu çekiyor? Acaba? Tabii cevap atmadığıma göre ve çevrim içi olduğuma göre yüzde yüz videodur. Neden düşünmedi acaba? Acaba? Neyse skip de. Geç hemen geç. Dayanamıyorum. Ben bu yarışmayı kazanmalıyım. Kazanmalıyım la. Ben bu yarışmayı. Ben bu yarışmayı kazanmalıyım. Oo, vurdum. Vurdum ve gol. üç puan. Şimdi hemen. Woohoo! Ve on beş puan. on beş puan yine iyi.
seksen puan alsak tabii daha iyi. Ya, ya bunları vuracağım da. Vurdum. Vurdum ve gol. Aha on saniye, hatta daha az. Yine vurdum. Yine vurdum. La oha lan. Aha yenildik. yirmi iki puan. yirmi, bu ne lan? Ha yirmi puanı geçtik diye. Şimdi bize üç yıldız verdi. Ya oğlum ben seksen puan yap. Ha bunlar puanların toplamıyla oluyor. Yeni item açıldı diyor. Bu yarışmayı tekrar yapacağım. Ne olursa olsun. Hemen geç. Artık on dokuzuncu dakikadayız ama hala video bitmedi. Birden videoyu durdurmadı. Neyse şimdi rekorumuzu geçiyor, geçiyoruz herhalde. Nasıl vuramadık? Bunu nasıl alamadık? Vurduk. Vurduk ve gol. Ama onu nasıl alamadık? Yavaşça gidelim. Seni vururum oğlum. Oha! Lan vuruyor, hiçbir şey olmuyor. Hiçbir şey olmuyor. Adamı öldürmem lazım illa ki. Al işte. dokuz puan kazanmışız. Yeni rekor falan. Neyse arkadaşlar. Bu bölümün de sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.